Bavyera Eyaleti Başbakanı ve Sosyal, e, Hristiyan Sosyal Birlik yani C S U Partisi'nin lideri Markus Söder, koronavirüs salgını nedeniyle Almanlara ülke dışında yaz tatili planlamamaları tavsiyesinde bulundu. Söder yaptığı açıklamada, kanımca diğer ülkelerdeki enfeksiyon durumuna bakınca tatili Almanya'da yapmak daha iyi dedi.
Es gibt keine gemeinsamen Gottesdienste und keine Besuche bei Oma und Opa.
Bavyera Eyaleti Başbakanı ve Hristiyan Sosyal Birlik Partisi'nin lideri Markus Söder, koronavirüs salgını nedeniyle Almanlara ülke dışında yaz tatili planlamamaları tavsiyesinde bulundu. Söder yaptığı açıklamada, kanımca diğer ülkelerdeki enfeksiyon durumuna bakınca tatili Almanya'da yapmak daha iyi dedi.
Corona ist kein unsichtbares Virus, das unser Leben sichtbar verändert. Die ganze Welt kämpft dagegen an,
İlaç ve kimya şirketi Bayer, koronavirüse karşı aşıya onay verilmesinin ardından gereken maddelerin üretimine katkı sağlayacağını açıkladı.
Experten sagen, Corona langsam Neuinfektionen flacht ab.
Bayer'in C E O'su Werner Baumann, bu ihtiyacı kısmen karşılayabilmek için şirketin şimdiden gereken kapasiteyi oluşturmaya başladığını ifade etti.
Erstmals gab es sogar einen Tag mit null Genesenen als Neuinfektionen. Bleibt Aber eines ist klar, unsere Maßnahmen
Baumann, iki bin yirmi bir yılının başında veya ortasında aşı için gereken onayın alınacağını tahmin ettiğini söyledi.
richtig Bayern ist bisher vergleichsweise gut durch die Krise gekommen, obwohl wir im Vergleich zu Österreich und Italien stark
Robert Koch Enstitüsü'nün verilerine göre Almanya'da son yirmi dört saat içinde iki bin sekiz yüz altmış altı yeni vaka tespit edildi. Böylelikle vaka sayısı yüz otuz bin dört yüz elliye yükseldi.
In unserem bayerischen Weg konnten bei der Aufarbeitung Wissenschaftler über fünfzehntausend mehr
Ülkede Covid on dokuz nedeniyle üç yüz on beş kişi daha yaşamını yitirdi ve toplam ölü sayısı üç bin beş yüz altmış dokuz olarak kaydedildi.
viele Todesfälle Deutschland. Daher nicht über den Berg.
Johns Hopkins Üniversitesi'nin verilerine göre dünyada vaka sayısının en yüksek olduğu ülkeler arasında Almanya dördüncü sırada bulunuyor.
Menschen weiterhin vorsichtig um sich. Natürlich ist es schade, die Feiertage nicht mit all den Menschen verbringen zu können, die uns wichtig sind.
İlk üç sırada ise A B D, İspanya ve İtalya yer alıyor.
Trotzdem ich bitte Sie deshalb auch an Ostern um Rücksicht und Geduld. Versuchen Sie trotzdem, die Feiertage zu genießen. Natürlich dürfen
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nde son yirmi dört saat içinde yaklaşık beş bine yakın insan koronavirüsten hayatını yitirdi. Doğru, yani Amerika'da bir felaket var. Bakalım devamı ne olacak inşallah dünyada ve her tarafta bu iş biter. Fransa'da yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgınında hayatını kaybedenlerin sayısı bir günde bin dört yüz otuz sekiz kişi artarak on yedi bin yüz altmış yediye yükseldi.